Merhabalar. Woohoo!
Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Minnoş ve ben ikimiz canlı yayın yapıyoruz.
Evet. Aa, biri geldi diyecektim, o da benim.
<laughs> Bu arada bende şu an sıfır kişi gözüküyor.
Aa, biri geldi.
Evet.
Oo.
İki kişi geldi. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Evet, hoş geldiniz.
Serra da geldi. Oh maşallah.
Evet, hemen geldiler. Merhaba.
Ama bende bir kişi gösteriyor sadece şu an.
Bende de dört kişi gösteriyor.
Hoş bulduk. Hoş geldin.
Evet.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Bismillah, bu telefonun ne oluyor ya? Kendi kendine ses açılıyor. Bu nedir ya?
O beş kişi olduk.
Evet, beş kişi olduk. Niye kapattın kanalı?
Nerede?
Benimle video çeker misiniz? Tabii ki çekeriz. Ben de diyorum Rosefan Juir falan e, Dalin değil mi diyorum.
Kapalı yazıyor baksana.
Evet, ben de az önce gördüm topluluğunu zaten. Ben de dedim bu Dalin değil mi ya dedim.
Benimle video misiniz yazmış.
<laughs> Numaramı verem ama şimdi canlı yayında verirsin ifşa olmaz mı? Ay ya, Snapchat'e bak.
Snapchat'ten verecek büyük ihtimalle.
Hı hı, bence de öyle versin zaten.
Yoksa eğer ki canlı yayında verirse zaten.
İfşa olur. Herkes arar kızı.
<laughs>
<laughs> Merhaba.
Merhabalar.
Tamam, Snapchat'e girdim ben. Yaz numaranı. Canlı yayından sonra seni de ya da yok ben direkt kopyalayayım. Ee, Minnoş aramaya eklesin onu.
Merhaba Hira.
Hepinize merhaba yenge. Buluşma yapacak mısınız diyor P K X'de.
Yapacağız. Evet yapacağız.
Evet yapacağız.
Ama canlı yayında yapmayacağız. Sonra yapacağız. İsmimi oku Cengiz Öz.
Yok.
Evet.
Bir şey birazdan canlı yayın kapandıktan sonra özel olaraktan bir video çekeceğiz. Takipçilerimizle buluşma yapacağız Şiran. Ne buluşması diyor ki bu? Herkes ne buluşması ne buluşması falan diyor.
Evet.
Takipçilerimizle buluşma yapacağız P K X D'de.
Evet.
Brawl Stars diyor biri. Numarasını atmış.
Ha tamam verdi.
Eklersin sen de aramaya.
Tamam dur ben bir kay sana dur. Ben ekleyemem dur. Sana göndereyim ben. Sen ekle.
Tamam.
Dur şimdi ay yanlış yapmışım. Dur bir saniye kopyalayayım bari. <laughs>
<laughs>
Ee, e, dur şimdi. Dur, benim bunu
Dur. Serra'nın, Serra'nın Snapchat adı ne? Ben oradan atsın bana.
Ser dur ben bakayım bir.
Dur.
Serra sıfır sekiz sıfır beş.
Tamamdır. Serra sıfır sekiz sıfır. Evet.
Görüşürüz İra.
Serra, Serra ben sana arkadaşlık isteği attım şeyden. Oradan bana numaranı yaz, ben seni aramaya ekleyeceğim. Evet, kabul etti.
Ee, arkadaşlar durun. Hepinizin yorumlarını okuyamıyorum. Bir saniye. Durun en baştan okuyacağım.
Çok hızlı yazıyorlar. Evet, attım numarayı. Kaydet diyeceğim. Kopyaladım numarayı. Yok diyor. Sonuç yok, tamam.
Merhaba Maya.
Ekle yeni. Evet.
Merhaba. Arkadaşlar P K X'de adımızı biz zaten bir tane video çekerek yayınlayacağız.
WhatsApp'a WhatsApp'a bakacağım şimdi.
Ne oluyor? E, Minnoş ne oluyor?
Arkadan şey yapmaya çalışıyorum. Saray bulmaya çalışıyorum bir saniye. Tamam. Yazdım ama ona mesaj ha gitti şimdi. Şimdi aramaya ekleyeceğim.
E, Hi-, Hira Brawl Stars videosu belki çekebilirim. O kadar büyük ihtimal yok.
Tamam, şimdi hemen aramaya ekledim Serra'yı.
Ekledin mi Serra'yı aramaya?
Geldi.
Serra!
Ya.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne haber?
İyi.
İyiyim ben de.
Ne haber?
İyiyim ben de.
İyi. Arkada ben. Benim yanımda şu anda kardeşim var. Aldırmayın. Arkada ben.
Lia oyunda P K X'de hoş geldin.
Benim yanımda İyi oyunda P K X'e hoş geldin.
Evet, hoş geldin Lia oyunda P K X'de.
Oldu
Hoş geldin Elnare.
Oyunda P K X'de.
Bu arada dünkü canlı yayında Emre'nin bizi sormaması.
Harbiden ya, o çocuk bizi deli etmişti. Beynimizin içine etmişti ya. Her canlı yayında zaten bir şey oluyor.
Biz sonrasında konuşurken kafamız gitti.
<laughs>
Beynimiz ya. Her canlı yayında zaten bir şey oluyor.
Hı hı, harbiden her canlı yayında bir şey oluyor.
Ben Emre'yi engelledim ya.
Lee oyunda P K X'te ben en çok konuşan petlerime moderatör yapıyorum. İstersen konuşan petim alırsan eğer seni moderatör yapabilirim.
otuz yedi kişi var maşallah.
Ay maşallah. Az önce kırk beş kişi vardı.
Ben kişi. Biri ne oluyor?
Biri ne oluyor lan demiş.
Evet.
Şey, canlı yayınları em, kafam karıştı bir saniye. Em, iz, e, abone sayıma bakayım mı?
Em,
YouTube Stüdyo'dan.
Biri konuş artık.
Em, küçük bebişler. Biz on yaşındayız.
Bir dakika kapatıyorum dedi. Çıktı.
YouTube'un ele geçirildi. Arkadaşlar yani bizden rahatsız oluyorsanız eğer canlı yayına hiç gelmeyin daha iyi. Biz YouTube'un içine etmedik ki. Bizden rahatsız oluyorsanız hiç videoya gelmeyin daha iyi. Arkadaşlar niye herkes kapatıyor ya? Efendim? Niye kapattın? Soru işareti. Ee, benim en sevdiğim pet kahverengi kedi. Allah Allah, o zaman ara.
Berkay Edit yani bizden rahatsız oluyorsan canlı yayından çık daha iyi yani. Bizi boş yere neden üzüyorsun? Bu yaptığın şey gerçekten hiç hoş değil. Minnoş sen de cevap ver ya.
İyi.
Ne değil yani.
E, Elif'i aramaya ekleyeyim mi?
Yok onun o dışarı çıkacakmış galiba. Aramayın dedi.
Hayır bana, bana dedi ki tuvaletteyim annem kapatmış dedi. <laughs>
<laughs> Kızı neden ifş Kızı neden ifşaladın?
Çaldırıyorum. Merhaba canlı yayındayız kanka merhaba.
<laughs> Evet canlı yayındayız.
Elif şok.
<laughs> Tamam banlayayım. Hem o zaten gitmiştir herhalde.
Kimi? Ha.
E, izin veriyor. Üçümüze de yani ikimize de izin veriyor.
Hem herkes annesinin karnından on iki on sekiz yaşlarında doğmuyor.
<laughs> Yani benim kanalım iki bin on ikiden beri var yani. Ben doğmadan önce açmış halen. Ben nereden bileyim kanalımın açılacağını. Bismillah, telefon kafayı yiyor ya. E arkadaşlar niye herkes sessiz kaldı? Elif. Minnoş.
Elif zaten normal, Elif'in zaten normal aramalarda da sesi çıkmıyor.
Harbiden. Nurdiş hoş geldin.
Aa Nurdi gel. Nurdi.
<laughs> Nurdiş.
Nurdi şimdi.
Nurdiş bizim ünlü takipçimiz. Bizim sayemizde çok ünlü oldu. Gerçekten Nurdiş çok e, ünlü yani. <laughs> E, Nurdiş bizim videolarımıza bayağı bir kez geldi de arkadaşlar niye konuşmuyorsunuz? Minnoş, Elif.
Ya, ya, ya ben buradayım. Hebele hübele. <laughs>
Hebele
Ben edit yapmaya çalışıyorum.
E, Elif yani şükürler olsun konuştun da bu telefon da kafayı yiyor ya.
Biri ben biri.
Gidiyorum.
Ben yarım saattir şey yapmaya çalışıyorum, edit yapmaya çalışıyorum.
O oyuna sonra gireceğiz. Kutlama yapacağız birazdan.
Evet.
Doğum günümü kutlamak için kutlama yapacağız.
Can yapmıyordun diye. Dün canlı yayın açtık aslında ama Emre diye biri bizim peşimizi bırakmadı.
Evet arkadaşlar, bu yüzden de dün yapamadık.
Kadın bizim kafamızı bunalttı. Canlı yayından sonra konuşmayı unuttuk resmen.
Harbiden. Harbiden ya, canlı yayında ben konuşmayı klasik gittim yani. Bakın ben em, o em, şey YouTube ya kafamı karıştırdı yine ya. Em, <laughs> o canlı yayından gittiğinde em, ben dedim ki Emre grup aramasından gitti dedim. Yani o kadar kafam gitti ki grup aramasından gitti dedim.
Evet.
Evet ya, o bizi öyle bir kandırmıştı ki ben e, dün anlattım arkadaşlara.
Arkadaşlar bize ben kuşum demişti.
Evet, öyle bir ödümüzü koparmıştı ki yok ben balkondayım, yok ben şu an seni seyrediyorum, dalacağım size falan diye çok <laughs> korkutmuştu bizi.
Ben, ben, ben kuşum, sahibim bana yazmayı öğretti demişti.
<laughs> T Elis P K X'e. Benim sana bir şeyler anlatmama gerek yok. Zaten videomu seyredersen eğer her şeyi anlarsın. Ben ama yine de sana anlatayım. Ee, ben hmm, takipçilerimi çok seven ve kreatör olmayı çok isteyen ve e, arkadaşlarım Minnoş P K X'de ve Elif P K X'de ve Dalin ve Öyküyüm P K
Elif ben
Elif B K X'de.
X'de ve e, Maria Eva X'de, Rüya P K X'de.
Moş.
<laughs> Bütün arkadaşlarını sayıyor.
<laughs> Şu kızı kreatör yapma vakti.
Hadi arkadaşlar biraz istek çete.
Arkadaşlar bu arada eğer canlı yayın banı yemezsem eğer ben her gün her gün video atacağım sizlere.
Videomu atacağım.
Ne? Bu arada biz Minnoş'la beraber onun kanalına video çekmiştik.
Evet. Bari abla oyuna gir de kapak fotoğrafını yapayım.
E ama canlı yayından sonra yaparsın ya. Yapamaz mısın ya?
Neyse sonra yaparım.
<laughs>
Da kendim de yapabilirim aslında. Neyse.
Arkadaşlar abone sayıma yine bakacağım. Bakalım kaç olmuş. Ve arkadaşlar bugün T iki sonuçlarını açıklayacağım.
Aa, bir kişi abone olmuş. Teşekkür ederim bir kişiye.
Bir kişiyi.
dört yüz yetmiş üç abonem var şu an. bin dört yüz yetmiş üç. Neden ekran siyah? Bilmem. Acaba neden siyah?
Abla harbiden ya ekran siyah kalmış.
E çünkü ben yapıyorum, pardon.
Başka bir şeyler yapalım.
E, Yuk Yukina abone olduğun için teşekkür ederim.
Abla ekranın siyah olmasından ziyade başka bir şey yapsak daha iyi olmaz mı?
Bilmiyorum artık, ekranımı mı göstereyim sizinle konuştuğum ekranı? Ha, oldu mu?
<laughs>
Ben seni sonra arkadaş eklerim. Ee, arkadaşlar galiba yine birisi dalacak bize. Zaten bir canlı yayında normal olmasa şaşarım.
Elif canlı yayında mı bu arada?
Bilmiyorum artık. Onu bilmiyorum ama yok bence.
Olsaydı eğer ki bir şeyler yazardı ki.
Evet arkadaşlar, benim canlı yayınım bu kadardı. Umarım canlı yayınımı beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Ben hepinizi sonra arkadaş ekleyeceğim.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Görüşürüz. Ne oldu?
Minnoş kanalımdaki on altı abone için sizlere çok teşekkür ederim.
Ben de bin dört yüz yetmiş üç abone için çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Sonra yine canlı yayın açacağım. Görüşürüz. Öptüm.